Başlattık. Bakın, gördüğünüz gibi partımız ne yaptı? O pozisyonu aldı. Yani sarı partla gri partımız, yani kaynak partımızla hedef partımız aynı pozisyonda. Orta noktaları baktığınızda X, Y, Z ekseninde aynı yerde. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama burada neyi yakalayamadı? Position'ı kullanarak bu şekli vermeye, partla diğer partı aynı yere getirmeyi başaramadık. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İşte C-Frame'in farkı burada ortaya çıkıyor. C-Frame sadece position bilgisini değil, yön bilgisini de tuttuğu için şuradan açarsak kodumuzu bakalım nasıl bir sonuç verecek. Oyunumuzu başlattık. Şu şekilde bakıyoruz. Bakın, partımız gitti. Hem position aldı, aynı orta noktaya sahip oldu. Hem de yön bilgisini alarak üst üste geçmesini sağladı. Bakın, partlarımı şöyle seçtiğimde aynı yerde olduğunu görebiliyoruz. Sarı partımızda, normal partımızda üst üste binmiş oldu. Bu şekliyle hem position hem de ne yaptık? Yön bilgimizi, rotasyon bilgimizi aynı şekilde almış oldu.